Konuşan Ordu TV'den selamlar, sevgiler değerli kardeşlerimiz. Yine karşınızdayız. Bu defa biraz böyle heyecan duyacağımız bir şekilde karşınızdayız. Durmuş, ben biraz heyecanlıyım bugün. Çünkü benim gençlik yıllarımın efsanesi var sol tarafımda. Pele Erol'umuz var arkadaşlar. Pele Erol deyince akan sular durur. Kendisiyle şimdi konuşacağız ama istersen yayına geçmeden sen değerli misafirimizle, efsanemizle ilgili birkaç cümle edersin herhalde.
Şimdi tabii ki yani rahmetli Salih abiler gibi, Uğur Şeremetler gibi, Yener Çelikler gibi, yani Pele Erol'lar gibi insanları ağırlamak veya bunlar da bir arada bizim çocukluğumuzda bu insanlar futbol oynuyorlardı. Bunları seyretmek için biz ağaç tepelerine çıkardık, işte stadyuma tırmanırdık. Yani o zaman böyle imkanlar yoktu. Şimdi biz Cenab-ı Allah bize öyle günler gösterdi ki Erol abilerle aynı masada oturuyoruz, aynı programları yapıyoruz. Yani bunlar dile kolay. Pele Erol'la beraber bir arada olmak çok basit bir olay değil tabii ki. Yani böyle bir insanlarla bizim program yapmamızdan dolayı biz kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Tabii şimdi efsane Pele Erol'umuz, efsane logomuz, Orduspor'un efsane logosu. Bu armayı taşıyan Pele Erol'un ne maçları var, ne kadar güzellikleri var. Şöyle minik bir şekilde hocam önce hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz bizimle beraber olduğun için.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sanıyorum rekor düzeyde maçlar oynadın.
Tabii, tabii.
Bu logonun altında bu taşıdığın bu forma, neler söyleyeceksin?
Evet.
Bir kısaca istersen şöyle kısa bir geçmişten bahset.
Vallahi bizim zamanımızda takımın çoğu yerlilerden oluşuyordu ve bir sorumluluk vardı. Kime karşı? Topluma karşı. Bunun cevabını verebilmek için yaptığımız işin başarılı ve olumlu olması lazımdı. Biz bunu idrak ederek müsabakalara konsantre oluyorduk. Konuşmadığımız zamanlar oluyordu. Maçın nasıl bitirmemiz lazım, ne yapmamız lazım, bu gibi şeyleri ve kendi kendimizi konsantre edip bu şekilde seyircinin karşısına çıkarak cesaretli şekilde ve üst düzeyi düşünerek biz bunları hallederiz, biz bunlardan çekinmiyoruz, biz futbolun en iyisini yapmamız lazım diyerek bu üst düşünce konsantrasyonuyla bu hale gelip iyi futbolcu olmaya gayret sarf ettik ve başardık.
Başardık. Peki sevgili hocam, şimdi şu logomuza baktığımız zaman burada işte Orduspor'un bu efsane logosu var.
Evet, evet, evet,
Bugün bölündük, dağıldık. Neler hissediyorsun?
evet.
Bu bir acı veriyor mu?
Vallahi tabii acı veriyor. Bir kentin bir takımı olur. Bütün kitle bunun üzerinde yoğunlaşır ama herkes beni konuşsunlar, ben yaptım desinler havasına girip de veya basında orada burada yer edinip ahkam kesenler sonuçları hep hüsrandır. Çünkü bir kenti temsil eden ve canı gönülden desteklenen bir takım vardır. Bu Orduspor takımıdır. Başka Orduspor takımı olmaz. Öbürleri sadece reklamasyon veya işte beni Tanısınlar, beni görsünler havasıyla yaratılan görüntüler. Biz bunları es geçiyoruz. Biz hedefe gidecek ve bu işi yoğunlu şekilde birleştirip halka sunmamız gereken bu sorumluluğu yerine getirmemiz için mecburen motivasyon ve konsantre olurduk.
Evet Durmuş.
Evet hocam, şimdi genelde eskilerden biliyorsunuz Orduspor'un 11'i sahaya çıktığında en az 7-8 tanesi yerli Ordu'nun yetiştirdiği çocuklar oluyordu. Ve demin de siz söze girerken başladınız. Yani bir beraberlik dahi aldığınızda işte Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Trabzon'u dize getirmiş bir kadronuz vardı. 1979'da UEFA Kupası oynadınız ve Türk milli takımının bayrağını yakanıza astırarak Türkiye'yi temsil ettiniz. Biraz bunlardan bahsedelim geçmişten.
Vallahi işte bu hırsın neticesinde en iyisini yapmak, en güzelini sunmak, seyirciyi güler yüzle tribünlerden koparmak gibi bu düşüncelere sahiptik. Üzgün kimseyi görmek istemiyorduk ve iyi oynamak üst düzey bir düşüncemizdi. Maça çok iyi konsantre olurduk. Hocanın verdiği konsantrasyonun dışında bizim kendi kendimize, ben bundan önceki oynadığım Galatasaray maçında 10 üzerinden 8'lik oynadıysam Fenerbahçe maçında da en az 9 ve 8 oynamak mecburiyetim vardı. Bunu bilinçlenerek o yaşamıma dikkat edip günlük hayatımda konsantre olurdum. Herkesin dolduruşuyla, herkesin popofuyla bu işi yürütmek istemedik. Gerçek noktayı.
Sadece sen değil hocam, bütün takım böyleydi değil mi?
Bütün takım, tabii bütün takım böyleydi. Herkes görevini biliyordu. Gezdiği, gittiği yerler, konuştuğu şeyler, bu gibi konulardan uzaklaşmadan ciddi olarak biz her şeyin üzerine gittik. Ve futbolun Karadeniz'de, Ordu'da çok iyi durumda olduğunu ispat etmek için rakiplerimizle bile dişe diş mücadele edip başardık. Bu maçlara iyi motive ve konsantre olmadan kaynaklanıyordu.
Evet. Hocam şunu sorayım. Eskiden mesela siz para için oynamıyordunuz. Forma için oynuyordunuz, arma için oynuyordunuz ve size para verilmese de niye paramızı almadık demiyordunuz ve çıkıp oynuyordunuz.
Evet, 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 tabii.
Ama şimdiki dönemdeki futbolcular hemen UEFA'ya, FIFA'ya şikayet ediyorlar. Nasıl olsa ben paramı alırım diyorlar. O zaman bir forma aşkı vardı ve o zaman kulüpler borçsuz yürütülüyordu sizin zamanınızda.
Evet,
Bununla ilgili biraz açıklar mısın?
evet. Şimdi canı gönülden üst düzey para kazanıp da bu kulüpte başkanlık yapmak isteyenler ve bu kulübün başarısı için bizim dışımızda uğraşan bu insan tipleri de vardı bizde. Onların paralarıyla yola gittik. Onların yönelttiği şekilde devam ettik. Seyirci tarafına döndürdüğümüz zaman bu takımın başında evet paralı başkanlar var ama paralı idareciler var ama esas sorumluluk bizim için seyirciydi.
Onlara mahcup olmayalım. Ve bu şekilde hem onları memnun ettik, hem seyirciyi memnun ettik. Gezdiğimiz, oturduğumuz, konuştuğumuz insanlara hep dikkat eder. Ona göre o hafta oynanacak olan Beşiktaş veya Fener Galatasaray maçları, Trabzon maçlarına, maçın başlamasına, oynanmasına 5-6 gün kala konsantre olurduk.
Peki hocam, ben sözünü kesmeyeyim ama şu var. Şimdi o günler biz yaşadık o günleri. Sizler zaten içindeydiniz. Biz tribün seyircisi olarak yaşadık. Peki o günlere dönmek için ne yapmak lazım? Bu bölünmüşlük ne? Dün dünde kaldı ama bugün ne yapmamız lazım?
İşte çok önemli bir noktaya temas ettiniz.
Evet.
İşte bu yok. Ben dışarıdan izliyorum. Maçlara bir de gitme hevesim kırıldı benim. Gidemiyorum.
Evet.
O maçlara konsantre olmak çok ayrıcalıklı bir şey. Burada ne yönetici, ne futbolcu, ne bilmem ne, hiçbir halk karışamaz. Sen kendini motive edeceksin. Başkan çağırdı, bilmem ne yaptı filan, işte idareciler çağırdı filan falan. Bunun karşılığında onların sevk ve idaresi ekonomik yönden oluyor ve bunun dışında manevi yönden de kimi memnun edeceğim ben? Seyircimi memnun edeceğim. Seyircimi memnun etmeyen ben oynadığım, yaptığım yarışmalarda mağlup oluyorsam ben iyi konsantre olmuyorum.
Peki hocam, o işin motivasyon kısmı.
Evet.
Peki şu anda bir bölünmüşlük var. İki tane Orduspor var.
Evet.
52-67.
Evet.
Bunun son bulması, efsane Ordu sporumuza dönebilmemiz için ne yapılması gerekiyor? Sizler eski futbolcular olarak görüşleriniz nedir?
Yani yerli futbolculardan oluşan bir futbol ekibi geciktirildi şimdi. Şimdi ne yapalım? Yani mecburuz almaya. Peki zamanında niye altyapıda dediğin zaman adam üretilirken niye kesildi bunlar? Niye yok edildi? İlla üst düzeydeki futbolcuların iyi oynayacakları mı bu işi yani gündeme getirecek?
Yani ikiye bölünmemizin nedeni şey mi?
Tabii, tabii, tabii.
Altyapıdan uzaklaşmamız mı oldu?
Uzaklaşmamız tabii, tabii. Tabii yerli futbolcu mu olacak? Ben bir yerde bir takım kaptanı varken buranın yerli futbolcusu olarak kaptanın yetişemediği yerde ben de konuşacağım. Ne yapıyorsun diyeceğim. Nasıl oynuyorsun? Rakibine dikkat ediyor musun gibi sahanın içinde uyarmalarımız vardı. Şimdi öyle değil. Şimdi yerliyi kovuyorsun. Ben iyi oynayacak mıyım, kötü oynayacak mıyım? Beni halk sevecek mi, sevmeyecek mi psikolojisiyle sahaya çıkıyorlar.
Peki bu bölünmüşlük için iki tane Orduspor var.
Olmaz. Ondan kaynaklanıyor. Tabii futbol takımlarının çoğalmasından kaynaklanıyor.
Hocam bir de araya gireyim. Şimdi siz dediniz ki işte geçmişte sizin döneminizde 11'in 8'i yerli futbolcuydu ve başarı vardı.
Evet, evet, evet.
Herkes formasını, armasını ona göre, çünkü Ordu'nun çocuğuydunuz.
Tabii.
Son senelerde Ordu'dan futbolcu yetişmiyor denildi ama yetişti.
Evet.
Bakın mesela ben bunun örneklerini 5-6 takımda Ordu'lu futbolcuların oynadığını biliyorum. Siz de biliyorsunuz. İşte yine bizim geçen yıl 1967'de Bal Ligi'nde şampiyonluk yaşamış ve geçen sene çok mücadele etmiş takım kaptanı Eray bu sene 5 maçta bir 18'e dahi alınmadı.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Buna kimse hesap sormuyor. Yine geçen sene 70 trilyonluk Iğdır takımını tek başına yıkan Batuhan Aktaş yeni gelen hoca tarafından kaç hafta kadroya alınmadı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunlar yanlış tutumlar tabii. Bu şekilde değer verip de aldığın insanı motive etmek için hoca olarak, yönetici olarak, taraftar olarak yanında olacaksın. Ha, sen bu şekilde yanında olduğun bu futbolcu eğer oynamıyorsa art düşünceli bir yapıya sahip. O zaman ne yapıyorsun? Bekletmeyeceksin. Şimdi biz mecburen bu yapıya kazanmak mecburiyetinde oluyoruz. Niye? Yerli futbolcuyu. Arkadaşlarımız, bacılarımız, herkes bizi tebrik ediyor. Mecburen iyi oynayacağız. Mahcup olmamak için onlara. Hep idareciye değil. İdarecinin verdiği parayı hak etmek için değil. Bu manevi olarak insanların yaptığı topluma karşı yapılan bu düzenlemede başarılı olmak hevesi var. Onun için kimsenin haberi olmadan benim istirahat anlarımda ve Çambaşı yaylalarına gidip güç kazanmamın sebeplerinden en önemlisi budur. Mahcup olmayayım. Geçen sene iyi oynadığım futbola karşılık bu sene mahcup olmayayım. Yine de ona yakın olmak mecburiyetinde diyerek konsantre oluyorduk maçlara.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere efsanemiz olayı nereye getirdi? Çok doğru bir yerde. İşte biz yerli futbolculardan, ordulu gençlerden uzaklaştık, koptuk. İşin içine para girdi. Rekabet başka yönlere doğru gitti. Bunları uzun uzun konuşsak maalesef bir yere varamıyoruz ama çok önemli şeyleri söyledi. İnşallah bundan sonrası için 67, 52, iki tane Ordu Spor var. Dileriz, umarız ki kısa sürede efsane Ordu Spor'umuz bu logonun temsil ettiği Ordu Spor kısa sürede geri döner. Pele Erol'lar, Üstünler, Arifler, Turgaylar hepsi bir bir inşallah tekrar eski günleri bizlere yaşatıyor olurlar. Anılar çok, güzellikler çok ama hocamızın söylediği gibi maalesef işte yerli olmaktan uzaklaştık, bölündük. Bunlar en kısa sürede biter. Bu arada bu hafta da maçlar var Durmuş. Önemli de gelişmeler var. Özellikle 52 Ordu Spor'da bir teknik direktör değişikliği yaşanacak galiba.
Şimdi oraya geçmeden şunu anlatmak istiyorum. Erol abinin konuştuklarına ilave olarak. Şimdi bizim Ordu'da bir zihniyet var. Ersan abi sen de biliyorsun, Erol abi de biliyor. Bizim Ordu'dan teknik ekip yetişmez diyorlar. Yetişiyor. Var.
Yetişiyor, evet.
Altyapıdan futbolcu yetişmez diyorlar, yetişiyor.
Doğru.
Ama bizim orada bir özellik var. Bizde bir yabancı hastalığı var. Dışarıdan gelsin. Şimdi ben soruyorum dönüp burada. Şimdi 52 Ordu Spor kaç tane yabancı hoca getirdi? Bizim yerli hocalarımızdan işte hocam bilir kendi talebeleri. Ergin Döner'le başlayan, Sinan Bayraktar'la devam eden, işte Cüneyt Tiryaki ile devam eden bir olay vardı. Ne yaptılar bundan sonra biliyor musun? İşte Bora Marangoz geldi, işte hocamın talebeleri bunlar hepsi. Ne oldu biliyor musun? İçerideki insanlarımız ordunun çocuğuna bir hafta, iki hafta müsaade etmiyorlar. Hemen ya ondan hoca olmaz ya.
Cephe alma.
O başarılı mı ya?
Evet.
Sinan olmaz ya. İşte Cüneyt olmaz ya. Yok işte Ergin kim ki ya? Ya bu zihniyetleri kırmamız lazım bizim. Kendi çocuğumuza sahip çıkmamız lazım bizim ya. İşte geçmişte hocam biliyor. Ordulu insan Arnavutköy'de başarılı oldu. Gitti Cüneyt Tiryaki dışarıda başarılı oldu. İşte bizim Hüseyin
Sarı.
Sarı başarılı oldu. Gitti Hüseyin Özcan Adana Demirspor'da Cüneyt'le beraber başarılı oldu. Ya bunun örnekleri var. Niye biz kendi hocalarımızı? Şimdi bakın kaç günden beri oraya getireceğim işte. Ordu Mesudiyeli bir hoca konuşuluyor günlerden beri. Kim bu hoca? Mustafa Sarıgül. Kimi çıkarttı bu adam? Erok'u çıkarttı geçen sene. Geçen sene kim çıktı direkt Ersan abi? Erok çıktı. Düzce çıktı. Bir de Batman çıktı.
Batman.
Bu üç hoca nerede abi? Mustafa Sarıgül dedim ya işte. Niye Erok'tan gitti? Trabzon lobisi oraya ayak uydurdu hemen. Trabzon lobisi dedi ki geldi. Bak aynı takım değişmedi. Her hafta Mustafa Reşit Akçay geldikten sonra 5 atıyor. Demek ki Orduların lobisi yok. Bunu kabul etmek lazım.
Yok tabii, bizim lobimiz yok.
Niye lobimiz yok? Onu da söyleyeyim bak. Erol abi birazdan bahsedecek ona.
Çekememezlik.
Biz kendi kendimizi çekemiyoruz Ersan abi.
Çekememezlik.
Şimdi biz Mustafa Sarıgül'e geçen sene sahip çıksaydık.
Evet. Kıskançlık.
Atıyorum Sinan Bayraktar'a sahip çıksaydık. Cüneyt Tiryaki'ye sahip çıksaydık.
Cüneyt Erdoğan.
Bak bu hafta Cüneyt Tiryaki Edirne'ye gitti. Her hafta fark yiyen Edirne takımı Yeni Mersin lider takımı penaltılarla 1-0 mağlup oldu. Bakın o da penaltıdan yediği golle 1-0 mağlup oldu.
Evet.
Biz kendi çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz. Kendi futbolcumuza da sahip çıkamıyoruz. Ben biliyorum ki bakın mesela geçen sene 2 seneden beri benim dönemimde profesyonel yapılmış 17 yaşında Emre Usta diye bir çocuğumuz vardı. Fatsa'da kaptanlık yapıyordu bu adam. Bu adamı da harcadılar. Fatsa'da da oynatmadılar.
Evet.
Şimdi bakıyorsun abi, Batuhan'ı yok ediyorsun, Eray'ı yok ediyorsun. Peki yeni gelen Hasan Hoca'ya hiç kimse şunu sormadı. Kardeşim sen Batuhan Aktaş her maçta kader maçında çıktı seni kurtardı. Sen bu adamı nasıl kesiyorsun hocam ya? Sen beni şampiyon yapma hoca. Bana altyapıdan 3 tane futbolcu yetiştir. Bak şimdi 1967'yi eleştiriyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama Süper Lig'e bir tane futbolcu verdi.
Evet.
Sol stoper Kadir Seven'i verdi. Şimdi bizim hedefimiz şu olmalı. Önce Erol abinin dediği gibi altyapıda bir defa sistemi kurmak lazım. Biz bu ligde 3 sene kalacağız kardeşim. Bizim en azından 5-6 tane adam çıkartacaksın bana. Altyapı hocalarını çağıracaksın. Üst yapı hocalarıyla beraber. Eskiden ne yapılırdı Erol abilerin döneminde biliyor musun abi? Çift kaleler altyapıyla yapılırdı.
Bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim.
Doğru mu?
Milli takıma futbolcular gidiyordu. Ordunun çocukları gidiyordu.
Arifler gidiyordu işte.
Tabii Fatih Terim'le aram iyi benim, öbürüyle aram iyi. Benim bir ağırlığım vardı. Onları gönderiyordum ve oralarda onları takip edip nasıl durumları onların diye onların karşılığını alıp ve bana söylüyorlardı. Çok iyi olacaklar, devam etsinler veya tamam çağıracağız derlerdi. Şimdi öyle bir şey yok. Bilmeyenler almış eline şeyi, sazı çalıyorlar.
Sazı gidiyor. <laughs>
İşte Pele Erol kim, Üstün kim, rahmetli Salih kim, bilmem ne kim, bunları Arif Turgay kim, bunların ne olduğunu biliyor musun? Bunlar bir sürü hendeklerden atladılar.
Doğru.
Her şeyi gördüler. Biz oynarken, Üstünleri falan beraber oynarken, Şükür bakmak falan, Salih rahmetliyi çağırdık, Turgay'ı, bunlar iyi adamlar olacak diye ellerinden tutup ne yaptık? Futbolcu yaptık. Şimdi öyle bir şey yok ki. Şimdi kulüp başkanı geliyor, bir hoca geliyor. Dışarıdan hemen kapı açık, dışarıdaki adamları dolduruyor buraya, bitti. Peki ordunun genci yok mu?
Aynen öyle.
Ordunun çocuğu yok mu?
Doğru, doğru, doğru. Peki Durmuş, evet.
İki takım ne bir de?
Evet.
İki takım ne?
Şimdi
Ha, iki takım ne?
İki takım ne?
Evet, iki takım.
Erol abi çok güzel bir konuya temas etti. Hemen şunu söyleyeceğim. Şu mesela. Şimdi iki takım bir defa tek takıma düşmeli. Ordunun çocuklarına önem verilmeli. Ordunun sporcularına eskiden başarılı olmuş sporcularla toplantılar yapılmalı.
Çağır. Tabii. Evet.
Toplantılar yapılmalı.
Doğru.
Bu insanlardan bilgiler alınmalı. Bir. İkincisi, şimdi mesela biz 52 Ordu Spor takımı ile ilgili görüşlerimizi söyledik. Geçen seneki maçları izledikten sonra Sayın Bodur'a ve ekibine dedi ki bu hocayla bu iş olmaz.
Evet.
Sezon başında bundan yolu ayırın. Bak şu anda 7 tane sakat ve 2 maçta 5 puan bırakan ve bir enkaz bırakan bir hocayla beraber gitti.
Bırakan memleket gitti, bitti. Futbol geri geldi.
Şimdi ciddi bir hocayla anlaşılıyor. PTT Lig'den hocalarla anlaşıldı. Tabii ki niye? Ordu'da bir bölünmüşlük olduğu için, iki takım olduğu için kimse gelmek istemiyor buraya. Bir de bu böyle bir sıkıntı var.
Ne doğru. Öyle durum var değil mi?
Önceden Ordu Spor'da çalışmak için can atıyordu herkes. Erol abi bilir. Ordu Spor'a gelmek için futbolcular can atıyorlardı. Ama Ordu'yu böldüler. Şu anda Ordu'ya birisi telefon açtığı zaman Ordu'yla ilgili Ordular iyi referans vermiyor.
Başka bir şey daha var Durmuş. Can atanlar vardı eskiden ama hala Ordu sporu seven, orduya gelebilecek hocalar var.
Var.
Onları bile getirmiyoruz ya.
Getirmiyoruz işte. Bak şimdi mesela bu hoca baştan gitseydi bahsettiğimiz hoca gelecekti.
Evet.
Bugün çok hiç rahat bir şekilde devam edecekti. Şimdi ona rağmen mesela bu hafta büyük bir ihtimalle bu akşam anlaşılacak. Mesudiyeli olan kendisi Mustafa Sarıgül geçen sene Erok'un hocasıyla anlaşılmak üzere.
Evet.
Prensip anlaşılması.
Bu 52 Ordu Spor'un, hemen söyleyelim, 52 Ordu Spor'un teknik direktörü Hasan Şimşir görevine son verildi.
52 Ordu Spor'la ilgili. 52 Ordu Spor'la ilgili. Verildi. Evet.
Yerine Erok'u geçen sene şampiyon yapan Ordulu Mesudiyeli Mustafa Sarıgül'ün gelme ihtimalinin çok kuvvetli olduğu söyleniyor. Geldiği zaman ayrıca biz onunla ilgili hemen bir program yaparız ayrıca da yani.
Tabii. Şunu da söylüyorum. Şimdi mesela 67'nin hocası ile ilgili ya biz insanları çok böyle afaki derecede pohpohluyoruz Erol abinin dediği gibi.
Tabii tabii tabii.
Vay efendim bu hoca çok kalite şunu yaptı. Ya bir dur kardeşim, ne yaptı sana ya? Ne yaptı?
Konuşma başka.
2 maç aldı, 3 maç aldı diye seni çıkarttı mı? Yok. Seni final oynattı mı? Yok. Ne o zaman yani? Sen şimdi Turgutlu maçını kaybediyorsun. Doğru mu?
Evet.
Kaybettin.
Kendi sahanda.
İçeride kendi sahanda lig sonuncusu bir puanla Darıca'yı, 10 kişi kalan Darıca'yı yenemiyorsun.
Darıca.
Son dakikada Darıca penaltı kaçırıyor. Sen şimdi gideceksin bu sefer Karakoçan'a. Belki de Karakoçan'ı da yenemeden geleceksin.
O da son sırada çünkü bir puan.
Abi o da son sırada.
Ha.
Ama şunu yapmayacaksın kardeşim. Bir defa hoca kulüpte futbolcusuyla ilgilenecek kardeşim. Böyle yok hocamız bizim çok güzel ya, çok farklı ya, ya bilmem ne. Kardeşim sana Edirne'deyken 6 gol attı. Sen Edirne'ye senin başındayken gittiğinde bir golü zor attın.
Doğru.
Onun için çok böyle biz hocaları bu hale getiriyoruz Erol abi.
Tabii şimdi burada en önemli rolü oynayanların başında basın geliyor.
Biz kendi değerlerimize sahip çıkmıyoruz. Evet.
Basın uyarıda bulunacak. Basın menfaatim var diye gidip de onu bunun yalakalığını yapmayacak.
Yapmayacak. Aynen doğru söylüyorsun.
Çok doğru, çok doğru.
Adam gibi hareket edecek. Ciddi şeyleri konuşacak. Sen şimdi siz ordunun çocukları olarak basındayım ben diye çıkarını düşürüp de çıkarın doğrultusunda haberler yapıyorsan yaramaz adamsın.
Olmaz.
Aynen, %100 katıl.
Doğru söylüyorsun.
Çok doğru, çok
Doğru, çok doğru söylüyorsun.
Şimdi gerçek şeyleri yansıtacaksın.
doğru, çok doğru.
Burada abi, kardeş, hısım, akraba yok. Bu halka mal olmuş bir düzenlemedir. Burada benim yerli çocuğum başarılı olduysa bununla ben gurur duyarım. Şımarmaması için bütün konuları ona getirip benim zamanımdaki yaşamı onlara aşılayarak Orduspor buydu, bu olacaksın. Bir var bir yok oynarsan olmaz bu iş. Şimdi çok güzel bir var bir yokmuş gibi hareketler aldı gidiyor. Takımlar iki tane oldu. 3-4 tane daha kurun. Hep beraber eğlenin. Herkes bir grup yapsın.
Herkes yolunu bulsun.
Herkes bir grup bulsun. Herkes o kendini dinleteceği bir çevre bulsun. Bunun peşinde. Bak yıllar sonra ben geldim. Siz ne olduğumu öğrendiniz. Beni davet ettiniz. Ben de teşekkür ediyorum. Uyandınız ama futbol düzenlemesinde uyanma yok. Konuşmalar bol. Herkes konuşuyor. Ben de konuşuyorum. Ama icraata gel.
Evet. Onun için de kanalımızın adını hocam Konuşan Ordu TV dedi.
Evet.
<laughs> Olmaz.
Herkes konuşuyor.
Olmaz. Bu iyi niyetli insanları bulacaksın. Parası varmış. Çok zenginmiş. Beni ilgilendirmiyor. Ne işte başkan olsun, idareci olsun. Hayır olmaz. Olmaz.
Bu işi bilenler gelecek. Ona göre diyecek ki bunu alalım, onu alalım, bunu yapalım diyecek.
Evet,
Yoksa
Evet.
hocamın söyledikleri çok güzel yani bu işi bilenler gelecek.
ha, ha, ha. Para.
Efsane Ordu Spor'umuzun etrafında inşallah herkes kenetlenecek.
Evet. Evet.
Bundan sonra böyle gidilmesi lazım. İstersen şey yapalım.
Evet. Ha, ha,
Hocam tabii deştikçe çok güzel şeyler söylüyor.
evet.
Bir başka programda inşallah yine diğer efsanelerimizle birlikte konuk ederiz.
Evet.
Onları üst stüdyomuz var ya
Çağırın.
Evet.
güzel, orada daha geniş bir şekilde çağıralım.
Çağırın tabii, çağrılacak.
Hep beraber anılara dalalım güzel.
Çağrılacak. Evet.
Belki de canlı yayın yaparız yani.
Evet.
Evet.
Mükemmel olur. Bu yayını istersen gel burada kapatalım.
Evet, kapatalım.
Kapatalım değerli kardeşlerimiz. Şimdi bunu şöyle kısa bir çerezlik olarak kabul edin lütfen.
Yem.
Efsanemizle birlikte kendisine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Önümüzdeki günlerde çok daha diğer efsanelerle birlikte geniş katılımlı programlarımız olur, muhabbetlerimiz olur. Sizleri bunlarla paylaşırız. Ama şöyle bir durum var. Gerek 52 Ordu Spor, gerekse 67 Ordu Spor'un bu hafta zorlu maçları var. Bunları konuşacağız. Fatsa'nın da tabii zorlu maçları var. Bir de 52 Ordu Spor'da teknik direktör değişikliği var. Az önce Durmuş söyledi. Mustafa Sarıgül büyük bir ihtimalle bu işin başına geçecek ama siyasetçi Mustafa Sarıgül'le teknik direktör Mustafa Sarıgül'ü birbirine karıştırmayın arkadaşlar.
Evet. Hayır.
Tekrar buluşacağız. Konuşan Ordu TV'den lütfen ayrılmayalım. Konuşan Ordu TV'de buluşmaya devam edelim. Hayatı güzellikleri paylaşalım. Abone olmayı da unutmayalım. Yeni programlarda birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.